İşte bu kadar da salak oluyor bunlar. Görüyorsun değil mi? Daha önce de denemiş aynısını. Ne dedim ben? Bir sürü nude fotoğraf atmış. O daha neler olmuş. Gerçekten kızın çalışılmaya ihtiyacı vardı. Belki gerçekten kız disleksiyle öğrenme güçlüğü yaşıyordu ve böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Allah seni. Sevgilimle geliyorum aşkım. Çok özledim seni. Sürekli seni hayal ediyorum falan yazmış. Boynu mosmor eve gelmiş. Ay kapıya çarpmış olabilir. Çok çalışıyor ya bebeğim. Niye erkek olduğunu <laughs> belirlemek zorunda kaldım. Kardeşimle de ilişkileri var mı? Aferin lan. Ne? Of çok çok çok. Sen, sen iyisin. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bundan sonra çok daha fazla önceki video gibi videolar gelecek. Bunlar biliyorsunuz masa başı videolarımız ara videolar olmak zorunda. Yoksa araya çok zaman girer, ayran girer. Ayran içer, ayrı düşeriz. Ancak böyle çıt çıt güzel güzel sohbet ettiğimiz videolar olmadı. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutun. Artık yemin nasıl bir çileden çıktı. Unutun lan! Sizle beraber daha önce e, <laughs> ki bununla alakalı videom biraz acıydı. E, bu sefer de dedim ki neden sizlerin aldatma hikayelerini okumayayım. Instagram'dan bana çok fazla mesaj atıyordunuz işte. Şunu şöyle şöyle oldu, ne yapmalıyım? O gün çok kötü hissediyorum, böyle bir durumdayım. Sence ne yapmalıyım? Sizden aldatılma hikayelerinizi istedim. Beni bir güzin abla bellemişsiniz. Ee, elimde şu an bir T V formatı gerçekleştirecek kadar aldatılma hikayesi var. Ben sevgilimi çok seviyordum ve inan Ben sevgilimi çok seviyordum ve inan hiçbir zamanda ondan böyle bir şey beklemiyordum. Acısı da başka bir tanıdığımız çok yakın bir arkadaşımla samimi bir şekilde sevgilimi görmesiydi. Bunun üzerine şüphelendim ve üzerine gitti. Üzerine gitmedim olayın. Ha, üzerine gitmemiş yani, birazcık strateji yapmış. Ben gibi benim videolarımı iyi izliyorsun herhalde. Olayı araştırdım gizlice, sonunda gördüm ki en yakın arkadaşlarımdan biri olan arkadaşımla beni aldatıyormuş. Mikrop. Hayatımdan aynı anda en yakınım dediğim iki insan çıktı anlayacağım. Gülüm çok kötü bir şey. Düşünün abi. Hayatınızda gerçekten önem verdiğiniz iki insan var ve ikisinin de aynı gün gittiğini düşünün. Yani çok büyük bir yıkım. Büyük bir yıkım olmasındansa aynı zamanda çok travmatik bir şey. Yani aynı anda böyle sevgilim dediğin, aşkım dediğin insandan böyle bir şey görmen, aynı zamanda da arkadaşından böyle bir şey görmen. Çünkü düşünsene, sevgilinden ayrılırsın. Sevgilinden ayrıldığın zaman gidebileceğin tek bir yer vardır. Arkadaş kucağı. Ailen bellersin. Düşünsene orası da yok. Aslında ikisi de aynı bok yemiş ve gitmiş. O yüzden Çok üzücü ve çok büyük bir travma. Ama bence bu arada fırsata çevir ve bunu şey olarak düşünme. İşte çok kötü bir şey yaşadım, ne yapacağım, ne edeceğim, iki insan gitti, artık kimseye güvenmeyeceğim demek yerine inadına daha fazla güven, daha fazla deneyimle, daha fazla üzerine git. Bence bana sorarsan. İster istemez o insanların, ya artık o insanlar diyeceğim çünkü iyi insanlar değil. İyi insanlar olsaydı e, sana bunu yapmazlardı. Şey demek istemiyorum işte, belki kendi aralarında farklı bir dinamikleri oldu. Bu kadar anlayışlı olmak çok saçma geliyor. Anlayışlı olmayacağım bu kadar. İnan aldıkları kararlarda, düşündükleri şeylerde sen bu kararların hiçbir yerinde yoktun. Bu da senin çok önemsiz olduğunu <laughs> gösteriyor onlar için. Kusura bakma. Bu şekilde konuşuyorum ama ben birazcık arkadaşlarımla da böyle konuşurum. Yani fazla net konuşurum ki bir an önce o durumdan çıksın. Bir an önce gerçeğin farkına varsın. Diğer türlüsü çünkü kendini çok kandırmak oluyor. Boş ver ya onlar gibi şeyler demek yerine bence böyle daha gerçekçi konuşmalar yapmak benim de isteyebileceğim bir şey bu arada. Arkadaşlarımdan ve çevremden, sizden. Bence sizin de benden istemeniz gerekiyor. Benle beraber de diğer çevrenizden de bence bunları istiyor olmanız gerekiyor. Bence bunu fırsatı çevir ve bundan sonra bu olayların, bu tip insanların hayatında bıraktıkları etkileri senin hayatını etkilemesine izin verme. O yüzden yoluna devam et. Ben sevgilimi aylarca askerde bekledim. Kimseye bakmadım bile. İnan gelince de evlenecektik. Söz vermiştik birbirimize. Her gün neredeyse konuşabiliyorduk. Hep beni kontrol ediyordu. Sevdiğini söylüyordu. Ardından askerden döndü ve inanmayacaksın belki ama döndüğü gün ayrıldı. Şaşırmadım. Bununla benzer üç tane daha hikaye anlatabilirim çünkü. Döndüğü gün ayrıldı benden şerefsiz. Şu an komik bir şey gibi anlatıyorum ama bu benim içimde çok büyük bir intikam ateşi yaktı. Bak az önce geldim konuya geleceğim tekrar. Bakalım sonunu dinleyeyim. Bununla nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Her gün arkadaşlarıyla gününü gün ediyor. Bir de şaka gibi. Tam da bundan bahsettim işte az önce. Yani sonuçta bir insanı bekliyorsun. Aksiyon almıyorsun. Kendi hayatından feragat ediyorsun. Çok bencil bir şekilde gelir gelmez özgürlük alanına kavuşur kavuşmaz başkasının hayatı veya başkasının duyguları hiçbir şekilde önemli değil. Sadece kendi duyguları ve kendi hazları daha önemli oluyor. Ve kendi hayatına devam ediyor. Ona sorsan kesin yüksek ihtimal kaç aydır ben neler yaşıyorum artık bunu düşündüm. Kendi hayatıma biraz daha önem vermeye çalıştım. Geri zeka yapmadan önce kıza bunu söyleseydin o da hayatına devam etseydi ya. Senin de kalkıp da birkaç ay bir yerde bekletseler hiçbir şey yapmadan bir için beklesen sonra döndükten sonra şuna bekledim be. Ayrılsan hoş olur mu? İnsanların gerçekten mekanizmalarını anlamıyorum. Beyin mekanizmalarını anlamıyorum. Nasıl işliyor bu beyinler? Sizin beyniniz nasıl işliyor? Gerçekten çok şaşırıyorum. Ne kadar güzel valla. Bir insanı aylarca beklet beklet döndükten sonra da oh ben ayrılmak istiyorum. Ayrılmak isteyebilirsin kardeşim. O zaman bunu askerdeyken en azından gittiğin yerde bir şekilde düşünmüşsündür. Döndükten sonra bir insana bu yaşatılan şey çok büyük bir travma. Bence çok yanlış bir şey. Sen de aklını başına biraz bencil ol. Biraz bencil olacaksın. Bu kadar basit. Biriyle alakalı bir şey mi düşünüyorsun? İlk önce ben ne istiyorum? Ben bunu beklemek istiyor muyum? Ben ne yaşamak istiyorum? Ben gencim, bunu bunu mu yapmak istiyorum? Kendin ilk önce ne istiyorsan ona göre davran. Başkasını bekleyecekmiş, onunmuş, bunu, buna göre davranma. Artık bir kere burada hepinize söylüyorum bu arada. Ne istiyorsanız ona göre davranın. Bu da senin kulağına küpe olmuş olsun. İlk önce sen. Sen bir şey istiyorsan olmalı. Sen bir şey istemiyorsan olmamalı. Her zaman hayır deme hakkınız var. Kim ne derse desin, kim ne düşünürse düşünsün. Arkadaşlarınızla bir plan yaptınız. Sen gitmek istemiyorsun ama arkadaşların gitmek için okey diyorsun mesela. Gitmek istemiyorsan ben gitmek istemiyorum demelisin. Kim seninle bunun için küsecekse Bu bence hepimize muhteşem bir ders. Çok güzel de bir örnek vermiş oldu. İlk önce sen. Bundan sonraki ilişkilerinde de, arkadaşlık ilişkilerinde de, sevgili ilişkilerinde kesinlikle ilk önce sen. Olaylar bir yere geldiğinde kimse sana şey demiyor. Ya sağ ol yavrum, sen de beni bu kadar bekledin. Herkes kendi hayatına bakıyor. Senin ne düşündüğün umurunda olmuyor kimsenin. Ne güzel yargı dağıtıyorum. Bunu daha önce başka bir siteye de yazmıştım. Direkt kopyala yapıştır yapıyorum o güncüm. O pislik için elimi tekrar <laughs> yoramayacağım çünkü. Aferin kız. Sevgilime çok güzel giden üç yıllık bir ilişkim vardı. Üniversite sınavı açıkladıktan, açıklandıktan sonra farklı şehirlerde üniversite kazandığımızı öğrendik. İlk önce üzülsem bile sevgilim yatay geçiş için çok çalışacağını ve benimle İstanbul'da muhteşem bir üniversite hayatı gireceğini ne dair sürekli sözler veriyor. Kız ne yazmışsın bu kadar? Nasıl okuyayım ben bunu? Başta her şey çok güzeldi. Sık sık birbirimizi görmeye gidip geliyorduk. Daha sonra sevgilim part-time bir iş bulduğunu söyledi. Bu yüzden de bana çok az yazıyordu. Ben de paraya ihtiyacı var, çalışsın diyerek ona sürekli destek oluyordum. Ah benim salak. Para olarak mı destek? Bak, para olarak destek vermek benim en ince noktam. Git tırnağını yaptır, ki alışveriş yaptır, parayla destek veriyormuş. Bir kızdan bahsetmeye başladı. İşte çok tatlı kız, gelince sizi tanıştıracağım, kesin çok seveceksin falan diyordu. Aa, sinyaller. Hatta görüntülü bile konuşuyorduk. Sonra kızı iş çıkışı evine bırakmaya, ders çalıştırmaya falan başladı. Ama ben sevgilime aşırı güvendiğim için hiçbir şeyin farkında değildim asla. Ay canım benim, tabii ki de evde bırakmasının, ders çalıştırmasının evde yapayalnız baş başa ne önemi var? Gerçekten kızın çalışılmaya ihtiyacı vardı. Belki gerçekten kız disleksiyle öğrenme güçlüğü yaşıyordu ve böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Allah seni. Kıza sigara bıraktırmış. Annesi bunun için sevgilime hediye veriyor. Sevgilim bunları çok normal bir şeymiş gibi anlatıyor. Bir süre sonra biz mesafeden ötürü kavga etmeye başladık. O mesafeden ötürü değil tatlım. <laughs> İşte galiba yatay geçiş yapamayacağım. Finansal durumum sürekli İstanbul'a gelmeme izin vermiyor. Böyle gitmez tribine girdi. Ben de işte aşkımı halledersiniz. Kaç yıllık ilişkimiz var. Mesafe engel değil asla diyordum. Bir süre sonra hiç görüşmemeye başladık. Telefonlarıma işteyim diye cevap vermiyordu. Sonra birden aramız düzeldi. O aramız düzeldi evresi var ya, kesin o diğeriyle arası bozulduğu için sana geldi. O aramız düzeldi falan değil. Ben de altında bir sebep arıyordum ama beni aldatacağına asla ihtimal vermiyordum. Bir gün aramız çok güzelken onun yanına gideceğim günden bir gün önce beni aradı. Ve ben daha fazla yapamayacağım. Bu ikimiz de yarar deyip benden ayrıldı. Diğeriyle barışmış. Bunun Türkçesi bu. Google'a yaz bunun Türkçesi ne diye bu. Sinirlenmeyin. Neye uğradığımı şaşırmıştım. Ama zorla da biriyle birlikte olamazdım. Bir de arkadaş kalalım. İleride belki tekrar deneriz. Biz seninle çok güzel anlaşıyoruz falan dedi. Yok gülüm ya. Görüyorsun değil mi? Daha önce de denemiş aynısını. İkinizi beraber yürütmüş, ayrılmış, sana çok bağlanmış. Sonra ondan ayrılmış. Sana tekrar... Ne dedim ben? Senden ayrılmış, ona bağlanmış, ondan ayrılmış, sana. Yok ya. İleride belki tekrar deneriz.
Dedi. Normalde hiç yapamam ama bir kere kurt düştü ya içime. Instagram şifresi bendeydi. Değiştirmiş mi diye bakayım dedim. Değiştirmemişti. İşte bu kadar da salak oluyor bunlar. <laughs> Tövbe yarabbim. Instagram D M'lerine girdim. O iş arkadaşı olarak bahsettiği kızla konuşuyordu sürekli. Girmez olaydım. Kız bir sürü nude fotoğraf atmış. O daha neler olmuş. Of, nude fotoğraf değildir. <laughs> Çok özledim. Hadi gel falan yazıyordu. Sevgilim de geliyorum aşkım. Çok özledim seni. Sürekli seni hayal ediyorum falan yazmış. Mesajların tarihine baktığımda benimle hala sevgili olduğu tarihleri görünce beynimden vurulmuşa döndüm. O sinirle çocuğu aradım. Bir de bana ne dese beğenirsiniz. Evet yattık ama seninle ilişkin bitmişti. Sen nereden öğrendin dedi. Yüzsüz yüzsüz. Erkeklere güvenim kalmadı. Hepsi şerefsiz. Şimdi ben de bir erkek olduğum için şerefsiz lafını kabul etmiyorum. Orada bir dur. Şimdi şaka maka bir yana herkes şerefsiz deyince bundan sonraki hayatta ket vurmuş oluyorsun. Az önce bak bas bas ne bağırdım burada. Bas bas burada ne dedim. Bu başkasının yaptığı salaklıkları faturasını başkasına kesme. Ne akıcı konuşuyorum. Şimdi olabilir. Kötü bir şey yaşamışsın ama bile bile lades demişsin. Boynu mosmor eve gelmiş. Ay kapıya çarpmış olabilir. Çok çalışıyor ya böyle açıklamalar yapmışsın. Burada senin de hatan var. Anlıyorum, çok üzülmüşsün. Bu arada senin hatan var derken şeyde aldatılmakta senin hatan var demiyorum. Yani bazı şeyler aslında sen de şüphelenmişsin ama devam etmişsin demeye çalışıyorum. Zaten karşıdakinin yaptığı şeyi asla kabul edemem. Başlı başına fiyasko. Süz yüzsüz dediğin gibi böyle pişkin pişkin konuşuyorlar. Ama benim sana demeye çalıştığım şey bundan sonraki hayatını etkilemesine izin verme. Böyle bir insanın, böyle bir rahatlığın. Görüyorsun sen ilişkideyken hiç kimsenin vicdan azabı yaşamamış ve çok rahat bir şekilde hayatına devam etmiş. Karşına gelip rahat rahat böyle açıklama yapıyor. Zaten seninle böyle vicdan azabının V'si yok. Sen niye bundan sonraki hayatını bu tip bir insan için yok artık bundan sonra erkeklerin hepsi şerefsiz, hayatıma lezbiyen olarak devam et kararlar alıp da hayatına ket veriyorsun? Yaşa hayatını, daha fazla insan tanı. Ne alakası var? Senin gibi bir insan varsa illa senin müdavimin vardır. Çok fazla yaşadığınız şeyleri hayatınızın önüne geçmesine izin vermeyin. Hele hele ki böyle insanlar. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Ben de aynı şeyleri yaşadım. Ben de artık kimseyle birlikte olmak istemiyorum işte. Herkes böyle kafasına girdim. Bir haftadan sonra fark ettim ki olan bana oluyor abi. Kimsenin umurunda değil. Herkes hayatını yaşıyor. Sen niye hayatını yaşamıyorsun? Salak mısın sen? Değilsin. Bir kere beni <laughs> ediyorsun. Yeni sevgilinin fotoğrafını bekliyorum. Merhaba Ogün. Ben de yazmak istedim. Fake hesaptan yazmak zorunda kalıyorum. Kusura bakma. Ben bir erkeğim. Öncelikle onu belirteyim. Neyse ben bir işletme sahibiyim. Kardeşim de bana ortak. Beraber işletiyoruz diyebilirim. Bir eleman açığımız vardı. Niye erkek olduğunu <laughs> belirtmek zorunda kaldım? Gülme anlamı sanki erkekler aldatılmıyor mu? Sosyal için bir bayan arayışımız var. Bayan değil, kadın arkadaşım, canım benim o. Ben burada buradan düzeltmiş olayım. Kadın arayışımız vardı ve bulduk. Çok tatlı huyun, huyunda kendi gibi güzel bir arkadaştı kendisi de. Neyse biz bir süre beraber çalıştıktan sonra birbirimize aşık olduk ve bir ilişkiye başladık. Her şey gayet güzeldi. Ardından benim bir iş seyahatine çıkmam gerekti ve gittim.
Ardından döndüğümde bazı şeyler öğrenmek zorunda kaldım diyebilirim. Bu arkadaş benimle birlikte olduğu zamandan bir ay sonra kardeşimle de ilişkileri varmış. Hey! Fena. Kesin bu da benim takipçimdir. Ben kesin. Bir de korkuları da yok insanların ya. Yardırıyorlar ya. Asla korku yok. Bam bam bam. Ulan iki kardeşin arasına girilir mi? Neyse tamam. Benimle birlikte olduğu zamanla bir ay sonra kardeşimle de ilişkileri başlamış ve ikisi de benden gizlemiş. Aa, kardeşin de yalnız bu arada da kardeş değil.
Ay bölmeyeyim bölmeyeyim dedim ama tişört alayım ya.
Hayır.
Ne olur.
Hayır.
Lütfen. <laughs>
Bunda şirketin başlar çalışan... Ha. Ee, nerede kalmıştık biz ya? İkisi de benden gizlemiş. Bunu da şirketin başka bir çalışanından öğrendim. Ha, aynen burada. Ve cinnet geçirdim. Normal abicim. <laughs> Yani ben olsam ben de geçiririm. Bu da birincideki olaya çok benziyor. Kardeşi de sevgilisi yani. Çok... Kardeşine ne yaptın bu arada onu çok merak ediyorum. Kardeşimle ortağız sonuçta. Onlara işlere devam devam yapmış bir hata. Ama diğerini direkt işten ve hayatımdan çıkardım. İnsan hem özgüven problemi hem de güven problemi yaşıyor cidden. Çok normal böyle problemler yaşaman. Bana bak yalnız ilişki terapisti gibi <laughs> çok problemleri böyle yaşaman çok normal. Çünkü ben bu işin eğitimini aldım. <laughs> Neyse komik dalga geçiyormuş gibi görünmek istemiyorum. Sakın beni yanlış anlıyorsunuz mizacımı. Yani böyle problemler yaşamak gerçekten çok normal. Kim yaşamaz abi? Kim yaşamaz ya? Kardeşinle yaşamışsın. Başka birisi arkadaşıyla, en yakın arkadaşıyla yaşamış. Kim yaşamaz ki? Yaşarsın yani, çok normal. Kardeşine hep güvenirsin de sonra bir daha giriyor ve hayatının merkezine koyuyorsun. Her anlamda ona öncelik tanıyorsun. Bu, bu öncelik tanıdığın iki insan da sana ihanet ediyor. Nasıl böyle bir şey yaşamıyorsun? Yani kardeşim de yapmış bir hata. Evet böyle böyle demek. Yani doğru söylüyorsun belki de, bilmiyorum. Kardeş. Yani bu konuda çok yorum yapamayacağım. Kardeşin olduğu için bir şey diyemem. Ama diğer insanı hayatından çıkarman çok yerinde olmuş. Kardeş konusunda da pek bir şey diyemem yani. Sevgilimi kardeşimle paylaşır mıydım? Hayır. Ona böyle bir şey yapar mıydım? Hayır. Selam Ogün. Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Çok uzatmayacağım. Benim evladı bir sevgilim beni altı aydır yan komşumuzla aldatıyormuş. Yan komşumuz da evli. Bu arada gittim hemen kocasına anlattım. O aldattığı kilimin de aldattığı kişinin de sevgili... Ay, düzgün yazın. Şekli şekli başlayıp okuyor. Aldattığı kişinin de yazmak yerine aldattığın kilimin de. Yazdığı şeyleri tekrar yaz, oku. Aşkım gülüm benim bebeğim ya. Aldattığı kişinin de sevgilim olduğunu söyledim. Ha, komşunun kocasına söylüyorsun kişinin. Ha bir de ha seni aldatıyorsun, bir de benim sevgilimle aldatmıştım. Hedef ki aa, iyi güzel aferin gitsin bir onlardan görsün aslında. Sevgilim olduğunu söyledi. Böyle zamanlarda susmayacaksınız arkadaşlar. Hakkınızı arayacaksınız. Aman yapmıştır etmiştir. Yok sizi gözden çıkaran daha neler yapar. O iyi yaptı. Lan aferin lan. Gerçekten aferin sana ya. Bak bir de buradan diğer arkadaşlarına Mesaj gönderiyor. Videomuz bu kadardı. Daha fazla hikayelerinizi okumamı istiyorsanız lütfen yorumlara bunu yazın. Bu arada sizin de böyle acı <laughs> hikayeleriniz varsa Instagram D M üzerinden diğer arkadaşlar gibi bana gönderebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.